Teyzoş TV'den hello canım arkadaşlarım. Teyzoş'unuz kreatör oldu. Gerçekten evet. Bununla alakalı uzun bir video çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi sohbet baloncuğum sarı. Evimin ismi de Aurameselesi, gene sarı ve kreatör simgem var. Şimdi sorulara hemen geçelim arkadaşlar. Bakın kendime bir tabii ki de takas hesabı açtım. Çünkü sizlere hediye vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Takas hesabımın ismini Aurameselesi 000 olarak açtım. Fakat kodumu sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Sonra ekleşiriz. Yani cumartesi günü yayınlamayı düşünüyorum. Neyse. Mağazaya giriyorum arkadaşlar. Bir bakalım bu ücretli olan paketleri kreatör olduğum için ücretsiz alabilecek miyim? Gerçekten merak ediyorum ve şu an sizinle deneyeceğim ilk kez. Kurumi kule paketi arkadaşlar. Bakalım bu bende olmadığı için alabilecek miyim? Deniyorum hemen. Bakalım. Arkadaşlar alabildim. Gerçekten inanamıyorum şu anda. Ne kadar güzel eşyalar var, bakar mısınız? Bir sürü eşyası var hem de. Gerçekten ücretli olan bir paketi kreatör olduğum için artık ücretsiz şekilde satın alabildim. Perili paket var arkadaşlar. Bu ev de çok güzel. Eşyaları ve duvar kağıtları zaten mükemmel gözüküyor. Hemen denedim ve aldım tabii ki de. Kreatör olunca ben kendime hemen PKXD'nin mağazasına attım tabii ki de arkadaşlar. Hatta yayınlamış olduğum bir önceki videoda bir arkadaşım yoruma PKXD'nin mağazası için mağazaya git, oradaki her şeyi yağmala, her şeyi al gibi bir şey yazmıştı. Neyse, çok komiksiniz. Bazen bazı yorumlarınız beni çok güldürüyor canım arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi ücretli olan bazı paketleri şu an alıyorum. Bakar mısınız? Hello Kitty'ye bayılıyorum arkadaşlar. Alabilecek miyim? Alabilirsem bunu da almak istiyorum. Evet, evet arkadaşlar, alabiliyorum artık. Mağazada gözüken ücretli olan her şeyi aslında kreatör olduğum için artık ücretsiz bir şekilde alabiliyorum. Teşekkürler admin, teşekkürler PKXD yöneticileri. Ay gerçekten kreatör olmanın tadı bir başkaymış arkadaşlar. Bakar mısınız? Düğün limuzini var arkadaşlar. Ben bunu alacağım. Alayım ki sizinle buluştuğum zaman sizleri gezdirebileyim arkadaşlar. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Ben bayıldım. Bir de gelinlik var arkadaşlar. Yani bunu nerede giyerim bilemedim ama. <laughs> Heves işte herhalde, neyse. Bunu da alıyorum arkadaşlar. Bakın, ücretli olan bir paketi kreatör olduğum için artık ücretsiz şekilde alabiliyorum. Oo, benim en sevdiğim paketlerden birisi. Çok beğeniyordum fakat pahalı olduğunu düşündüğüm için almamıştım. Bunu alabilecek miyim? Deneyelim hemen. Eğer olursa çok mutlu olurum. Bakalım. Aldım arkadaşlar. Ya çok tatlı. Zaten ben pembeyi çok seviyorum. Bu kombini de zaten kullanırım. Her neyse. Asil paket var arkadaşlar. Şu şatonun güzelliğine bakar mısınız? Tabii ki bunların detaylı incelemesini ve ev düzenlemelerimi ilerleyen günlerde yaparım müsait olduğunda. Bakın bir sürü duvar kağıdı var. Ay hepsi çok güzel. Ben nasıl karar vereceğim de yapacağım. Hangi birinden başlayacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Ama tabii ki de sizlere güzel, keyifli içerikler üretmeye uğraşacağım. Evet, bugün yoğun bir gün geçirdim ama ona rağmen kreatör olduğum için uzun bir videom çekmem gerekiyordu ve size bu videoyu gecenin bir köründe çekiyorum arkadaşlar. Neyse.
Evet, birazcık yorgun konuşuyorsam şimdiden kusuruma bakmayın çünkü gerçekten çok yorgunum. Ayıcık evini de alıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki güncellemede vardı ve çok sevimliydi, içinde renkli renkli toplar olan paket. Zaten birçok eşyasını da almıştım ama bu paketi alınca tabii ki hepsini toplu bir şekilde aldım arkadaşlarım. Yine şöyle mağazaya bir göz gezdirelim. Aa, gamer evi var arkadaşlar, oyun evi. Bu da ücretli. Acaba verir mi? Bakalım. İçerisinde bir sürü eşya var, bir sürü duvar kağıdı var. Biliyorsunuz ki bu da daha önceki güncellemede yine vardı arkadaşlar. Bunu da alabildim tabii ki. Ay gerçekten çok tatlı. Eşyalarının birçoğu da bende mevcut. Fakat paketi alınca biliyorsunuz ki hepsini birden veriyor. Başka ne var bakalım? Arkadaşlar şirinler var ya. Şirinler paketi. Çok güzel. Evini almak istiyorum ben. Şimdi kreatör oldum. Her şeyi de ücretsiz alabiliyorum diye. Yani her şeyi de almaya gerek yok arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Paketi alayım. Hemen önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bunu söylemezsem olmaz. Evet, bunu da aldım. Evet, başka ne var bir bakayım. Şirine setini de alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarıda şu içerik üreticisini destekliyorsun diyor. Teyzoş TV. Arkadaşlar kodum çıktı tabii ki de. Gördüğünüz gibi yukarıda yazıyor. Teyzoş TV arkadaşlar. S harfiyle Teyzoş TV. Beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Mağazadan alışveriş yapmadan önce beni destekleyebilirsiniz oraya ismimi yazarak. Bakar mısınız şu paketlerin güzelliğine arkadaşlar? Ben gerçekten bunları güzel bir zamanda böyle sakin sakin evime dayayıp döşeyip sizlere video olarak paylaşacağım inşallah. Neşeli kız seti. Ya ben bu kombini daha önceden de çok beğeniyordum. Bir önceki güncellemede de vardı zaten. Ama ücretli olduğu için almamıştım açıkçası. Çok da tatlı bir paket. Benim favori kombinlerimden birisi olacaktır diye düşünüyorum bu elbiseyi. Arkadaşlar My Melody paketine bakar mısınız? Eşyaları falan o kadar güzel ki. Acaba alabiliyor muyum bunları? Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Aldım arkadaşlar. Gerçekten yani kreatör olmak herhalde böyle bir şey olsa gerek. Kıyafetlerini de alalım arkadaşlar. Sonuçta pembeli. Ben pembeyi biliyorsunuz ki çok seviyorum. Bu da pembenin farklı bir tonu. Ay çok güzel, çok mutluyum arkadaşlar. Yani bu süreç öyle bir süreçti ki aslında size bunlardan bahsedeyim ya. Evet, ben şu an mağazadan bir şeyler alırken size bu süreçle alakalı bazı şeylerden bahsedebilirim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben çok uzun zamandır kanalımın 10.000 abone olmasını bekliyorum. Gerçekten ilk günden beri kısa zaman içerisinde de emek verdim arkadaşlar. Yaz tatilini hepimiz beraber geçirdik. Sizlere keyifli, neşeli içerikler üretmeye, sizlere vakit ayırmaya çalıştım elimden geldiğince. Biliyorsunuz ki sizlere ücretsiz bir şekilde ayıcık hediye ettim. Karşılığında hiçbir zaman bir şey beklemedim. Tamamen sizleri mutlu etmek istediğim için yaptım her şeyi. Evet, bu kadar emeğin sonucunda kanalım 10.000 abone olmadı arkadaşlar. Ve bu beni biliyorsunuz ki çok üzdü. Ay boğazım düğümlendi, ne diyeyim bilemedim. Neyse, ben verdiğim emeklerin karşılığında tabii ki sizlerin desteğini görmek istiyordum neyse. Arkadaşlar uzun konuşunca böyle kesintisiz birazcık zorlanıyor insan.
Her neyse arkadaşlar, yani bazı arkadaşlarımın desteği gerçekten paha biçilemez. İlk günden beri beni destekleyen, çok seven arkadaşlarım oldu. Öncelikle başta kanal moderatörlerim olmak üzere herkese çok teşekkür ederim. Ve bu yolda bana kanalıma destek sağlayan masal arkadaşıma teşekkür ederim. O benim masal prensesim ya gerçekten. Onun dışında şu anda bana destek sağlayan arkadaşlarımdan birisi APO, Imposter. Biliyorsunuz ki ay şu an çok heyecanlıyım ya. Böyle tek tek isim saymak da olmuyor ama o kişiler kendine o kadar iyi biliyor ki kısa zaman içerisinde Eloşe, Emir, bu arkadaşlarım da benim ekibime katıldı ve kanalımda ciddi anlamda bana destek sağladı. Yine aynı şekilde Esila, Mira, hepinizi çok seviyorum canım arkadaşlarım. Biz gerçekten çok güzel bir aile olduk. Ben bugün kreatör olduysam evet emek verdiğim için ama en çok da sizin destekleriniz sayesinde kreatör olabildim. Ay çok duygulandım aslında ya bunları anlatırken. Hani her neyse. Ay kendimi bir toplayayım arkadaşlar bir saniye. <laughs> Uzun video çekmek gerçekten çok zor böyle kesintisiz. Neyse işte Hello Kitty paketlerini alıyorum arkadaşlar. Çok tatlı, çok seviyorum çünkü. Ay öyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yukarıda bir içerik üreticisini destekle yazıyor. Oraya TEYZOSTV yazarak beni destekleyebilirsiniz. Ve şimdiden beni destekleyecek olan ve çoktan destekleyen canım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok mutluyum arkadaşlar yani. Gerçekten. Evet, kreatör olmaya da nasıl karar verdim? Ondan bahsediyorduk. Ben heyecanlanınca ne anlattığımı unuttum. Her neyse. Yani 10.000 abone olamadığım için zaten artık etkinlik yaptım. Ay konuşamadım. Neyse, etkinlik yapmayı durdurdum arkadaşlar. Ve oyuna biraz daha az vakit ayırmaya başladım. Sizlerle daha az süre içerisinde bir araya gelmeye başladım. Çünkü ben sosyal hayatımda da aslında birçok şeyi geri planda tutup oyunu ve sizleri ön planda tutarak sizlere elimden geldiğince vakit ayırmaya, değer vermeye çalıştım. Fakat kanalım nedense günden güne düştü, günden güne düştü. Şimdi buraya gelip saçma sapan yorumlar yazanlar da olur kendince. Hiçbir şeyin hiçbir şeyle alakası yok arkadaşlar. Neden takipçi sayım düşmeye başladı? Bu konu hakkında fazla yorum yapmayacağım. Her neyse. Baktım. Ben çok emek veriyorum. Gerçekten verdim de yani ben verdiğime inanıyorum. Kimse vermedin diyemez. Ben her gün sizlerle buluştum. Sürekli YouTube üzerinde videolar paylaştım. Elimden geldiğince herkese ayıcık hediye etmeye çalıştım arkadaşlar. Kendi cebimden ücretli bir şekilde bu ayıcıkları alıp sizlere hediye ettim. Sizleri mutlu etmek için. Çünkü biliyorsunuz ki ben bu kanalı ablamın iki tane kızı olduğu için açmıştım. Bundan bahsetmiştim. Duru ve Defne. Onlar benim her şeyim arkadaşlar. Ben bu oyunu onlar sayesinde oynamaya başladım ve sizlerle aslında bir araya gelmemin öncüleri onlar diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki Duru PKXD dışında başka oyunlarda oynadığı için buraya çok fazla ağırlık veremedi. Ondan kaynaklı da kanalı bizim kadar ilerlemedi ya da onu o kadar tanıyamadınız. Ama emin olun ki Duru da bu oyunu çok seviyor ve beni aslında bu oyuna en çok teşvik edenlerden birisi oydu. Arkadaşlar gözyaşım pıt, bakar mısınız? Sevimli ayıcık paketini alıyorum. Zamanında ücretli bir şekilde aldığım paketi bugün kreatör olduğum için ücretsiz bir şekilde alıyorum. Ay gerçekten çok duygusal anlar bunlar benim için tabii ki. Her neyse. Onun dışında Defne de tabii ki çok hevesliydi bir kanal açmaya ve onun da kanalı bizim denetimimiz, ailesinin denetimi altında ilerledi. Paylaşımlarına dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, etkinlik biletini de alıyorum ve burada geliştir diye bir seçenek var. Yani geliştirince ne oluyor? Bakalım be. Süper Premium geçiş diyor. Acaba bize neler verecek? Hemen bakalım.
Acaba ne olacak? Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım biliyor musunuz? Hem çok yorgunum bugün hem de çok heyecanlıyım. O 75.000 altın verdi, 120 elmas verdi. Harika arkadaşlar, verdiği hediyelere bakar mısınız? Ben buraları hızlandırıyorum. Sıkılmayın diye, neyse. Öyle arkadaşlar. Defne de tabii ki kreatörlük başvurusu yaptı. Neye göre değerlendirdiklerini, bizleri neye göre sıraya aldıklarını bilmiyoruz. Her neyse ben aslında çok duyurmadım tabii ki de kreatör olmak istemiyordum açıkçası. Ama biraz önce bahsetmiş olduğum sebeplerden ötürü ben kanalım ilerlemediği için, zaten oyunda da artık 20. seviye olduğum için, kanalım yeterince değer görmediği için kreatör olmak istedim arkadaşlar. En azından daha bilinen bir kitleye sahip olmak istedim. Belki, pardon ifade edemedim. Ay gerçekten yorgunum, neyse. Yani belirli bir kitlenin artık beni belki de duyması gerekiyordu. Bu yüzden kreatör oldum. Ve kreatör olmayacaksın, olamazsın diyenlere inat yaptığım her şeyin gururunu yaşıyorum bugün. Gerçekten çok mutluyum. Her neyse işte size bir şey anlatırken buralarda takılıyorum arkadaşlar. Beni Uni'den takip edin. Aurameselesi 000 artık kodum kreatör olduğum için. Neyse evlerime bakalım şimdi. Biraz önce almış olduğum ücretli olan ama PKXD yöneticileri tarafından ücretsiz bir şekilde alabildiğim bazı evler arkadaşlar. Bakın çok güzel şeyler aldım. Öyle işte. Onun dışında ne anlatabilirim diye düşünüyorum. Birazdan bir kıyafet değişikliği yapabilirim. Hello Kitty'nin burger evi arkadaşlar, bakar mısınız? Gözlerini kapatıp kapatıp açıyor. Çok tatlı. Arkadaşlar ben heyecandan gerçekten konudan konuya atladım. Bunun çok farkındayım. Ama sizlere videosuz bırakmak istemedim. Ne yapayım? Biliyorsunuz ki biz kocaman bir aileyiz aslında. O yüzden de samimi bir video olsun istiyorum. Hiçbir şekilde de ses kaydında düzenleme, editleme yapmayacağım. Böyle olduğu gibi dümdüz sohbet havasında yükleyeceğim bu videoyu. Öyle işte arkadaşlar, beni lütfen takip edin. Bundan sonra umuyorum ki sizlere daha güzel içerikler çekebilirim. YouTube'da yayınlarım. PKXD'yi gerçekten çok seviyorum ve sonunda admin duy beni <laughs> diye diye gerçekten admin sesimizi duydu arkadaşlar. Ve bir gün Aura meselesini Teyzoş TV'yi herkes duyacaktı arkadaşlar. Evet, kendimi alkışlıyorum bu yüzden. Gerçekten ben emek vermişim ki bugünlere gelebilmişim. Bu arada köşede saati gördünüz mü? Saat 0:38. Bu videoyu geç bir saatte çekiyorum sizler için. Hemen bir kombin değişikliği yapalım bu arada. Neyse ben kendimi ayarlarken şunu da söylemek istiyorum. Ben çok mutluyum gerçekten. Hani böyle bugün gerçekten konuşamadım. Çok böyle içinde tuhaf duygular var. Yani böyle çocuklar gibi çok mutluyum, öyle söyleyeyim arkadaşlar ya. Neyse kombinim çok tatlı oldu. Biraz önce de söylemiştim. Bu kombin benim favori kombinlerimden birisi olabilir diye. Gerçekten çok sevimli. My Melody evinde evet arkama aldım arkadaşlar. Uni'de bir fotoğraf çekmek istiyorum. Ya fotoğraflara doymadım. Evimin ismine bakalım. Aurameselesi gördünüz mü? Arkadaşlar sarı, artık sarı kreatör olduğum için. Neyse PKXD yöneticilerine doğru karar verdikleri için teşekkür ediyorum canım arkadaşlarım sizlerin huzurunda. Evet, kreatör kodumda 000. Arkadaşlar bu hava atmak falan değil. Ben emek verdim. Emek veren herkesin de kreatör olmasını çok istiyorum. Defne de bir başvuru yaptı. Tabii ki de başvurunun sonucunu bekliyoruz. Ben de başvuru yaptım arkadaşlar. Ve bana daha hızlı bir dönüş sağlandı. Belki abone sayımdan kaynaklı 5000'in üzerinde olduğum için belki daha öncelikle tercih etmiş olabilirler. Öyle işte canım arkadaşlarım. Ben daha fazla uzatmayayım. Ben de zaten çok yorgunum. Yakın zamanda güzel videolarla sizinle olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Canım arkadaşlarım, hoşçakalın.